İzmir'de görme engelli vatandaşların şehir içinde güvenli bir biçimde yürüyebilmeleri için özel olarak üretilmiş karo plaka kaplamayla döşenen yürüyüş yollarında yön bulmak için kabartma tekniği kullanılarak kaldırımlara yürüyüş yolları yapıldı. Görme engelliler sokağa çıkıp kimseye ihtiyaç duymadan yürüsün diye kilometrelerce özel şerit döşendi. Fakat görme engelliler dışında normal bir vatandaş bile merak edip takip etse bir yere ulaşamaz. Mutlaka bir dükkana, manav tezgahlarına veya bir masaya çarpar. Görme engellileri de düşünmüşler desinler diye döşenmiş o şeritler. Uygulama ne alemde diye takip eden olmayınca tablo içler acısı hale geldi. Kimi yerde otomobiller kaldırıma park etmesin diye konulan demir babalar kesiyor yolu, kimi yerde şeridin üstünde park etmiş bir araç duruyor. Bazı kaldırımlarda kafelerin sokağa attığı masalar, koyduğu saksılar, bazı yerde ise görme engellilerin yolu manav tezgahlarının altında kalmış.